Hı hı. Evet.
Mısır?
Asla hayır demem.
O zaman alıp geliyorum ben.
Hatuna bak sen ya. Cin olmadan adam çarpmak falan.
Şansımızı da mı denemeyelim?
Deneyelim canım. Odada tek takılmak istiyorsan deneyelim. Ben seni tutmayayım.
Dilber bak sen iyi bir kadına benziyorsun.
Hadi ya. Alnımda mı yazıyor?
Yardım et bana, öldürecekler beni.
Hak etmişsin demek ki. Adamın yeğenini öldürtmüşsün.
Sen tanısaydın öldürürdün evet. Annesin sen anne. Yok mu senin vicdan hormonun falan?
Bence bu teşebbüsünü Mazo'ya söylemediğime göre var. Hadi uzatma da yürü. Hadi bebe. Nerelisin sen?
Adana.
İyi, nefret ederim.
Ankaralı olsam yardım edecek miydin?
Ne alakası var ya? Irkçı mıyım ben? Buyur. Kay kay ben de oturayım. Kay. Beğendin mi kızım okulu? Hı? Hı. Yalnız ben de senin babanı öldürdüm.